Şöyle şöyle bir şey yapıyor. Yap bak, öyle bir şey yapıyorsun şöyle. Ha ha, o Tarkan, bu Tarkan.
İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedim böyle keder. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser.
Seviyorum ah, belki de son defa yürüyorum bak yepyeni umutlarla. Tut ellerimi, bedenimi sar, bırakma. Ayrılık olmaz sen istemedikten sonra.
Yap o hareketini yap, sonra değerlendireceğim.
Ceketi açmam lazım hocam.
Yap bakayım.
Üzülme, unutmam ayrılık var diye. Üzülme, üzülme. Aşığım, seviyorum ben de.
Ümitler yaşlanıp yok olup silinecek. Giden uzaklaştıkça kalan kıymetlenecek. Soldan sağa iki kalpli en zor bulmaca. Aşkı birimiz çözecek, birimiz de üzülecek.
Sonradan kork, sonradan kork, ayrılıklar an be an akıp gider, akıp gider. Zaman sana aldırmadan.
Geri. Bak güldüm, geri çıktı. Geri. Geri dön, geri dön. Geri dönmek. Ha.
Tut elimi sıkıca sarıl bana, daha iyiyiz biz yan yana. Bana bir güvensen, şu kışı geçirsem, söz daha güzeliz baharda. Ra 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 ri ra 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 ri ra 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 ra.
Ra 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 ri ra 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 ram. Ra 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 ri ra ri ra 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 ra.
Sevgimiz yetersiz, bence bir süre görüşmeyelim. Ayrılık olabilir nedensiz, onca yalana ilişmeyelim. Bu son sözler imansız, senle kötüye dönüşmeyelim. Belki gemi oluruz limansız, sonunda külahı değişmeyelim. Yanlış zaman, yanlış insan, tutunmak imkansız, bıktım yamalı sevdalardan. Yanlış bahar, kış güneşi, yoruldum her bulduğumda kaybetmekten seni. Kıyamete kadar kapattım kalbimi. Ha.
Niye bağırıyorsun abi? Anlamadım ben. Niye bağırarak söylüyorsun?
Bir sen vardın, yüreğime sardın, canımı paylaştın, düşlerime hasret yağdı. Bir sen vardın, yüreğime sardın, canımı paylaştın. Neredesin?
Ah duvarlar benim sırdaşım, aman vermiyor hasret bedenime. Dur dinle, kara gözlüm gitme.
İlk ayrılacak arkadaşımız.
Kırzincirlerini Uluslararası Ses Yarışması Final birinci Bölüm Pazar akşamı yirmi ikide Kral Pop T V'de.